Bakın, bu geleceğin savaşıdır. Bunlar zombi değil, White Spikes olarak bilinen vahşi uzaylı yaratıkların devasa bir sürüsüdür. 2048 yılında hiçbir uyarı olmadan dünyayı işgal ederler. Nereden geldikleri bilinmez. White Spikes'lar insanlığın karşılaştığı en vahşi avcılardır. Hızla çoğalır ve savaş güçleri korkunçtur. 2 yıl içinde medeniyet çöker ve dünya genelinde yalnızca 500 bin insan hayatta kalır. İnsanlık çaresizlik içinde zaman yolculuğunu mümkün kılar ve geçmişe gidip savaşı engellemeyi amaçlar. Zaman portalı 2022 yılı Noel günü oynanan Dünya Kupası finalinde sahada açılır. Portalın içinden ağır silahlarla donatılmış askerler belirir ve tüm dünyanın gözü önünde sahaya çıkar. Gelecekten geldiklerini açıklayıp insanlardan yardım isterler. Tüm dünya kısa sürede büyük bir kaosun içine sürüklenir. Yapılan incelemeler askerlerin gelecekten geldiğini doğrular ve küresel çapta seferberlik başlatılır. Bütün ülkeler askerlerini geleceğe göndermeye başlar. Ancak savaşın vahşeti beklenenin çok ötesindedir. Askerlerin sayısı hızla tükenir ve hükümetler mecburen sivilleri savaşa çağırmaya başlar.